Merhabalar, yatırım ve finans hepiniz hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok değerli bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, yarın itibariyle biraz daha borsaya dikkat etmek lazım. Çünkü bazı sinyaller bize tehlike uyarısı veriyor bakın. Bir kesinliği yok ama belli başlı olaylar olursa bu risk kesinlikle kazanır. Öncelikle birazcık endeksten konuşmak istiyorum. Ardından da riskli hisselere geçeceğiz ayrıca. Bayağı bir hissemizde şu anda çok yüksek oranda risk potansiyeli çalıyor. Risk çanları çalıyor arkadaşlar. Şimdi endeksimiz niye riskli? Gösterelim. Bakın, bir günlük grafiği aldığımızda bunu hiçbir şey yok. Ki hatta bir şey var. Ne diyebiliriz? İşte bizim on altı Şubat itibariyle arkadaşlar dedik ki işte ne olacak piyasalarda. Hatta bununla ilgili bir e, yorumda bulunmuştum. Törpü. Artık törpü piyasası gibi bir yorumda bulunmuştum. Hatırlıyorsunuz değil mi? Hem katıl canlı yayınlarda söylemiştim bunu. Hem videolarda söylemiştim. Canlı yayında söylemiştim. Törpü piyasası. Normalde ne denir buna? Testere piyasasıdır. Testere piyasası nedir? Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı testere şeklinde arkadaşlar piyasanın küçük ve sabırsız, bilinçsiz yatırımcıyı kestiği bir piyasa. Lime lime der. Tabi bunun için biz arkadaşlar biliyorsunuz açıklama kısmında linki var. Eğitim serimiz başlıyor. Orada bayağı kalabalık olduk. Teşekkür ederim hepinize. bir Mart itibariyle o seride başlıyoruz. Değil mi? Piyasa bizi lime lime ediyor testere piyasasında. Ama ben bunun yerine şunu yapmıştım. Törpü piyasası yani. Daha küçük arkadaşlar. Minik aşağı minik yukarı, minik aşağı minik yukarı şekilde gideceğini söylemiştim ki haklı da çıktık. Seviniyorum buna haklı çıktığımız için. Bakın tüm hafta boyunca bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı indi. Tahminimiz nokta atışı tuttu bakın. Bu kadar güzel tahmin yapılmaz. Övmek için değil. Sen çok işte bunu biliyordum böyle olacağını bu piyasanın ama yorum çok doğruydu. Bu hafta ise biraz daha riskli bir hafta. Yani törpü piyasasından çok minik bir aşağı yukarı hareketlenme yapma ihtimali çok fazla. Daha sert hareketler görebiliriz bu hafta içerisinde. Bu arada katılmak isterseniz arkadaşlar mutlaka akşamki haftalık analizde mutlaka izleyin katılıyorlar arkadaşlar. Peki. Günlük grafiğe baktık. Durumumuz daha var mı? Daha yükselirim piyasa. Ee, teknik seviyelere baktığımızda bakın. Hisselerimizin hala güzel bir yükseliş şansı var. Hala dokuz bin beş yüz yirmi seviyesine gelebilir. Buradaki arkadaşlar riskli seviye ise dokuz bin iki yüz altmış dört seviyesi. dokuz bin iki yüz altmış dört civarında bizim bir destek seviyemiz var.
dokuz bin iki yüz altmış dört ve altı seviyelerde bizim için çok büyük risk yapıyor. Önemli olan tek şey dediğim gibi bu hafta dokuz bin iki yüz altmış dört veya daha doğrusu o an Kaufman hareketli ortalaması üzerine kapamamız. Bu hafta Kaufman üzerine inme, Kaufman'ın altına inmezsek bizim için pozitif hafta yani. Şimdi yarın bir gün endeks niye artmıyor? Endeks artmadı. Hissem düştü. Bunların bu hafta hiçbir önemi yok. Tek gereken şey bu haftayı Kaufman hareketli ortalaması üzerine kapamak. Bu bizim için gayet pozitif haberdir. Çünkü bazı insanlar maalesef ki sürekli kar istiyor. Ama şunu anlatamıyorum ben insanlara maalesef. Değil mi? İnsanoğlu birazcık arkadaşlar aç gözlü bir varlıktır. Evet farkındayım, çoğu hisse yükselmedi ama endekste altmış iki günde yüzde otuz bir artış var. Bu gayet iyi bir değer arkadaşlar. Ve şu da var. Yani bu arada borsa artarken mevduat faizleri yüksek. Hiçbir zaman girmem. Kripto yükseliyor. Altın fena değil yükseliyor. Dolar da yükseliyor. Yani şey değil. Borsa şu anda yıldız bir yatırım aracı değil yani. Diyelim ki dolar düşüyor. Dolardan çıkıp borsaya girelim değil. Kriptodan çıkıp borsaya girelim değil. Veya faizden çıkıp borsaya girelim değil olay. Borsa kendi ekseninde yükseliyor. Kendi içinde yükseliyor. Bu daha değerli. Çünkü dönemden daha yüksek yükselişler göreceğiz ki ben göreceğimize inanıyorum. Ama niye olacak? Yarın bir gün dolar artışı yavaşladığında veya durduğunda dolarda tutanlar paralarını tekrardan ve K K M tutanlar paralarını tekrardan borsaya yatıracak. O zaman sert artışlar görebiliriz. Ki bu arada aylar var bu dediğimiz şeylere. O yüzden şu anki artış gerçekten muazzam bir artış. Bu da aklınıza bulunsun. Çünkü kriptodan dünyanın parasını kazandık. Nasdaq kazandırıyor. Altın kazandırıyor. Her şey kazandırıyor şu anki piyasada. Ama dedim her zaman piyasa böyle olmaz. Şimdi asıl değerli yere geldik bakın. Çok net bir grafik göstereceğim size. Ne oldu? on dört Şubat itibariyle arkadaşlar. on dört Şubat itibariyle. Gerçekten ama gerçekten dokuz bin direnci kırıldı. dokuz bin psikolojik direncinin kırıldığı tarih arkadaşlar bizim on dört Şubat tarihi. Sevgililer günü zaten aklınızda bulunabilir. Biz bugün on dört Şubat'ta arkadaşlar kırdık. Ne güzel piyasayı kırdık. Hatta şöyle göstereyim bakın size. Şu dokuz bin seviyesi bizim için ilk defa kırıldığı seviye on dört Şubat. Sonrasında çıktı. dokuz bin iki yüzlere geldik. Yükseldik dokuz bin üç yüz seksenlere. Tam dokuz bin üç yüz, dokuz bin dört yüz üç olduk. Hop geri düştük. Nerelere? Tam olarak dokuz bin yüz yetmiş dörde geri düşmüşüz. Sonra tekrardan artıyor piyasa, bakın ne oluyor? dokuz bin üç yüz doksan bir, dokuz bin üç yüz doksan beş hop geri düş. dokuz bin iki yüz seksen dörtlere. Sonra daha sonraki piyasada ne oluyor? Hemen ardından yine bakın dokuz bin iki yüz kırka kadar düştü. Geri yüksel yüksel dokuz bin dört yüze bir anda bakın tek bir günde, tek bir günde dokuz bin dört yüze değdik şuradaki değere. Aynı saatte bakın saat ikide dokuz bin üç yüz seksen birden bizi dokuz bin iki yüz doksan yediye attılar. Yani yüzde bire yakın bir düşüş oldu. O gün yine sonrasında arttı tabii ki.
Özellikle bakın saat iki. Saat iki dikkat edin. Şu saat ikilere falan dikkat edin. Bunlar bizim için çok sıkıntı. Ve saat beş bakın. Saat iki ve saat beş çok önemli tarihlerdir. Mesela bakın burada da saat iki üç gibi olmuş. Bakın burada da saat iki üç gibi olmuş. Aynı hareket. Tesadüf değil. Yine bugün yüksek kapat, sonra son gün bakın. yirmi üç Şubat'ta yükseldi, yükseldi. dokuz bin dört yüzü kırar gibi oldu ama kıramadı. Saatlikte dokuz bin dört yüz üzerine çıktı. Hemen ardından yine bir saatte dokuz bin üç yüz doksandan geri dokuz bin üç yüz on bire indi. Yine yüzde bire yakın bir düşüş. Hemen ardından yine sert bir yükseliş. Ne demek bu yani? Reel bir düşüş yok. dokuz bin dört yüz direnci var demek. dokuz bin dört yüzde uzun süredir görmediğimiz kadar çok kuvvetli bir direnç var. O yüzden ve bizim kapanışımız da dokuz bin üç yüz yetmiş dört seviyesinde olduğu için borsada bakın uzun vade alabilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok. Uzun vade hala makul seviyelerde. Ama kısa vadeler için arkadaşlar veya kısa orta vade için alım için en azından dokuz bin dört yüz seviyesinin kırılması lazım. Ki şunu da söylüyorum bakın, kısa vadede endeks olarak hisse hisse arttırırız bir paramız, onda sıkıntı yok. Ama endeks olarak sert bir yükseliş bekliyor musun? Bundan sonra ağır sert bir yükseliş beklemiyorum. Belli bir süre yani. Bir on iki bin hedef falan bir yerde gelmez. Onu unutun öyle bir planınız varsa. Seçim kararı yine pozitif tablo. Sonrasında duran, sonrasında artış bekliyoruz biliyorsunuz ki. O yüzden şu anda işte on bin beş yüz olsun, on bir bin olsun hedefleriniz olmamasın. Yani buradan bir daha yüzde otuz artmaz bu endeks yani. Şu anda yüzde otuz artması demek bu endeksin on iki bin olması demek. Bu dakikadan sonra öyle şeyler olmaz. Kısa vadede en azından. Artık daha çok sektör sektör para kazanacağız. Bunlar için de mutlaka tüm videoları izlemeyi unutmayın. Çünkü yapılan büyük hata endeks artmadı. Endeks düştü. Hayır arkadaşım, endeks bizim umurumuzda değil. Biz hisse hisse bakacağız artık. En, sektör sektör bakacağız. Bizim endeksle işimiz yok. Endeksle işimiz bizim dokuz bin seviyesine kadardı. dokuz bin seviyesi sonrası asıl işimiz sektörlerde, dönemlerde. Aklınızda bulunsun. dokuz bin dört yüz seviyesi kırılamazsa sert bir düşüş olma ihtimali tekrardan dokuz bin iki yüz, dokuz bin yüz hatta dokuz bin seviyesine kadar iniş ihtimalimiz göz önünde bulundurabiliriz. Aklınızda bulunsun. Sen hafta içi ben yine de video çekerim. dokuz bin dört yüz kırılırsa falan yapacağımız şeyleri size tek tek anlatırım. Sizden ricam arkadaşlar videoyu beğenmeniz. Bakın mutlaka bedavaya aşağıya gidiyorsunuz. Beğen tuşuna tıklıyorsunuz. Yorum atarsınız. Kanala abone olursunuz ve bildirim açarsanız çok sevinirim. Bildirimler çok değerli çünkü özellikle mesela bazı günlerde bir şey olduğunda size haber veriyorum direktmen. Bildirim olarak size geliyor video atıldı diye. Özellikle dediğim gibi haberler esnasında bu değerli bir şey. Onun dışında hangi hisseler bizim için risk taşıyor? Önce zaten uzun vadede bakın Bitcoin'e de Nasdaq'a da e, güveniyoruz. Evet riskli Bitcoin, bunun farkındayım. Risk her zaman vardır. O yüzden diyorum ki yüzde on, yüzde beş de girin. Bunlar daha şu anlık daha riskli seviyelerde. Çünkü rekor fiyatta aynı borsada olduğu gibi her şey rekor fiyatında.
Ama asıl riskli hisseler arkadaşlar bakın. Mesela Kontur. Daha artacak mı Kontur uzun vadede? Daha artar uzun vadede Kontur. Ama kısa vadede riskli. Ne zaman riskli? Mesela tekrardan bu üç yüz on beş, üç yüz yirmi seviyesine gelirse riskli. Şu anda rekor fiyatında olan hisseler çok riskli arkadaşlar. Çünkü niye? Bir sermaye girişi var piyasaya. Sadece bir hafta içerisinde geçenlerde yedi yüzün, iki hafta içerisinde pardon, yedi yüz bin yeni kişi girdi borsaya. Borsa yatırım sayısı yedi nokta üç milyon oldu. Ve borsa minik sallantıya girerse, borsa minik düşerse, bu yatırımcı tekrar çıkarsa özellikle şu anki rally hisselerimizde büyük bir düşüş olabilir. Aynı şekilde tekrardan bakın, benim en riskli bulduğum sektör, yatırım yapıyor musun? Hala yatırım yapıyorum, onda bir sıkıntı yok. Hangi sektör? Bilişim yazılım sektörü. Benim bununla ilgili maalesef yorumlarım artık çok çarpıtılıyor. Veya insan anlamak istediği gibi anlıyor bakın. Ben hala yorumum aynı. Bundan iki ay önce de yorumum aynıydı. Bir ay önce de yorumum aynıydı. Şimdi yorumum aynı. Uzun vade bu sektör Türkiye'nin en güçlü sektörü. Ondan yana bir sıkıntım yok. Benim dediğim şey şu bakın. Bunu iki ay önce yapan arkadaşlarımız şu an o kadar rahat ki ve üç ay önce yapan arkadaşlar. Neydi? Çünkü üç ay önce çok hızlı arttı bu sektör. Mesela örnek vereyim hangi hisse? Smart, Kafein fark etmez. Birini açayım şurada. Kafein hissesini açayım şurada mesela. Örnek vermek gerekirse bir günlük grafiği alalım şunu da. Mesela bakın bizim elli T L'den burada yüz T L geldiğinde sen malın yarısını satıp veya yüzde yirmi beşini satıp, çünkü sıfır T L ince kar yok bu hissin yani, e, kar çekmediğinde kastın hepsini çek değil. Cebine belli bir karı çekseydin veya dedim maliyeti çek ya, sorun yok. Dedim paranın yarısını çektin yüz T L'deyken. Dedin ki artık ben yatırdığım parayı çektim, bu para kalsın. Maalesef çok şey hata bu. E, hiç kar almıyorlar. Tüm parayı hissede bırakıyorlar, sonra korkuyorlar. O anda tümüyle çıkıyorlar hisselerden. Mesela şu anda kafein hissesi muazzam riskli bir hisse. Böyle bir risk yok arkadaşlar. Patlamaya hazır bomba kafein şu anda. Aynı şekilde bakın fark etmez. Mesela Smart daha şu anlık o da sıkıntılı bir hisse. Bakın şu an uç, bombardıman gibi gidiyor şu an. Uçuyor bildiğin roket gibi uçuyor hisse. Riskli mi? Çok riskli. Teknik seviyeler anlamında bu hissemizin düşmesi lazım şu anda arkadaşlar. R S I'yi açtım şurada. Teknik seviyeler anlamında R S I sıkıntı. Tabii biraz daha gidebilir R S I'ye göre de. Ee, Kaufman sıkıntı, her şey sıkıntı şu anda teknik olarak. Ama birazcık kar alırsan ve uzun vadede etirsen karını alabilirsin. Tabii SmartX biraz daha riskli bir hisse ama mesela V B T yine güzel hisselerimizdendir. Bu da takır takır artıyor. Birazcık kar alıp arkadaşlar uzun vadede bekletebilirsiniz bu hisseleri. Çok daha kar olacaktır çünkü yatırımcı çıktığında ilk vurgun bu hisselere gelir. Çünkü bunlar şu anda tamamen parayla yürüyen hisseler.
Şu an bildiğin parayla yürüyor bu sektör. Diğerleri gibi mesela şirket kârı falan değil. Şirketler çok mu kâr elde etti ki? Bu hisse yirmi beş Ocak'tan itibaren bir ayda iki katına çıktı. Sizce V B T yazılım iki ayda, bir ayda arkadaşlar şirketi iki kat büyüttü mü? Hayır, büyütmedi. Yatırımcı girdiği için bu kadar yükseldiyse. Umarım bunu da sizlere anlatabilmişimdir. Biraz kar alıp uzun vade beklemek bu sektör için çok güzel ama kısa vadede patlamaya çok hazır. Ama yukarı doğru değil, aşağı doğru patlamaya çok hazır. Bundan bile mutlaka şey olacaktır. Sen bile sattırdın diyenler olacaktır tabii ki. Mesela Mia Teknoloji çok sağlam bir hisse. Hatta bakın mesela bir yorum gelmişti. Teşekkür etmişti bir arkadaş. Bunları geçmiş söylemiştim diye. Benim bunlarla ilgili üç ay önce videom var bakın. Ne zaman biliyor musunuz bu video? Eylül ayında yazılım sektörüyle alakalı. Miatek mesela. Bu tarz çok videomuz var. kırk T L civarındayken bakın Aralık aylarında. Miatek muazzam şirket. Ki ben çok gideceğini hala düşünmüyorum bu hissenin. Yani böyle bir on kat on beş kat gibi diğer hisseler gideceğini düşünmüyorum. Haberiniz olsun. Hala aynı fikirdeyim yani. Bir bence bir kafein değil zaman Miatek. Ondan daha büyük bir şirket. Her zaman daha büyük kalacaktır yüksek ihtimal. Ama bu şirketin değeri üç, otuz dört milyar dolar. otuz dört milyar T L pardon. Diğerinin değeri üç milyar T L. Yani e, potansiyel farkı var arada. Mia Teknoloji mesela şu an Amerika tarafından çok büyük işler yapıyor. Kabul. Daha artacak, yüksek, daha artacaktır muhtemel ihtimalle. Ama riskli ise birazcık kar alıp uzun vade beklemek bunda da çok mantıklı olacaktır. Yoksa uzun vade dediğim gibi en iyi sektör. Belki bundan bir sene sonra Miatek yetmiş T L mi çok görecekler arkamızdan. Keşke alsaydınız diyecekler ya. Veya bunlar on sene sonra, yirmi sene sonra veya çoluğun çocuğun bakacak. Mia Teknoloji bir şirket var. Diyecek, baba diyecek, abi diyecek. Niye almadım bu şirket diyecek Mia Teknoloji hakkında. Kafeini veya niye kafein almadı zamanında. yetmiş T L'ymiş ya. Kafein yüz seksen T L'ymiş diyecek ki belki şu anda yirmi otuz bin T L diyecek. Belki yüz bin T L diyecek. Tabii bölünür arada da ben şu anda bölünmeden söylüyorum fiyatları. Haberiniz olsun. Bu hafta yine bunlar riskli. Haberiniz olsun. Ee, para girişi ise daha sonra konuşuruz onları. Onun dışında dediğim gibi tavanda iki hisseden bu hafta uzak durun. Bir de bu hafta dediğim gibi asıl para kazanacak hisseler ise buradaki daha çok tahta hisseleri. Bunlar değil tabii ki, daha farklı hisseler. Bu, bu dönemlerde parayı nereden bulursunuz? Trade yapmayı biliyorsanız en güzel para bu dönemlerde tahta hisselerinden bulunur. Yani buradaki işte marka, flap, orma gibi. Bunlar burada örnek. Bunlar söylemiyorum. Bunlar artacak demiyorum. Bu tür tahta hisseler, yani şirket değil. Sadece borsadaki oyun araçlarından çok daha iyi para kazanırsınız. İşinizi biliyorsunuz. Haberiniz olsun. Çünkü bu testere veya torpil piyasalarında en iyi para tahta hisselerine bulunur ki ben de size bunlardan bahsedeceğim daha sonrasında. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Dediğim gibi sizden ricam videoyu beğenmeniz, yorum yapmanız. Hepinize ailenizle mutlu, bol kazançlı günler dilerim.